Herkese merhaba. yirmi beş yıl önce motora başladığımda ilk motorum cruiser tarzı bir Jinlun'du. Jinlun J L yüz elli. Vitesli ilk motor deneyimimi o motorla yaşadım. Sonrasında ise Hyosung G V iki yüz elli ve arkasından da Suzuki Savage altı yüz elli kullandım. Savage altı yüz elli çok klasik güzel bir motordu. Benzin göstergesi yoktu ve kilometre mil cinsinden gösteriyordu. Çok sayıda yolda kaldığımı bilirim benzin göstergesi olmadığı için. Ama tek silindir ve kayışlı bir motor olması çok avantajlıydı. Kalkışları çok seri ve güzeldi. Sonrasında ise yıllar içinde Naked, Sport Touring, Super Sport, çeşitli motorlar kullandım. Ama içimdeki cruiser aşkı bitmedi. Bugünse sizlere hem modern çizgiyle harmanlanmış hem de klasik çizgisinden ödün vermemiş bir motoru incelemek istiyorum. Gelin bakalım. Motorumuz Indian Limited yüz bir modeli. Bu aynı zamanda teknoloji paketi. Çok özel bir motor. Gelin isterseniz yakından bakalım. Motor Limited Edition olduğu için Sunset Red, parlak kırmızı ve özel grafik detaylı ya da Ghost White beyaz rengi var. bin iki yüz elli C C V-Twin sıvı soğutmalı bir motora sahip. Motor yüz on bir beygir güç üretiyor. Maksimum tork değerini altı bin üç yüz devirde veriyor. Bu da yüz dokuz Newton metre civarı. En yakın rakibi Harley Sportster ise yüz yirmi bir beygir ve yüz yirmi beş Newton metre torkuyla yedi bin beş yüz devirde veriyor. Bu da Indian'ın alt devirlerinin oldukça canlı olduğunu gösteriyor. Özellikle birinci vites mesafesi oldukça uzun, doksan beş kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Debriyaj olarak baktığımızda geleneksel telli bir sistem kullanıyor. Bu özellikle yoğun trafikte hafif bir sertlik hissettirebilir. Klasik sürüş hissine alışık iseniz bu size normal gelecektir. Scout yüz bir güç aktarımında kayış sistemi kullanıyor. Konforlu ve sessiz sürüş düşük bakım ihtiyacı ile avantajlı. Kayışın yaklaşık ömrü otuz iki bin kilometre. Sonrasında ise değişim gerekli. Scout'un on altı bin kilometrede bir bakım yapıldığı farz edilirse bence oldukça hesaplı ve ekonomik bir bakım olur. Sele yüksekliği altmış sekiz santim. Yani boyunuz ne olursa olsun düşük oturuş pozisyonu motorla bütünleşik bir his verirken bu virajlarda bazen ayak peglerinin sürtmesine yol açabiliyor.
Tabii ki bunda tamamen ayarlanabilir amortisör sistemin hakkını yememek lazım. Rakiplerinde olmayan piggyback arka amortisörler ve ters ön çatallar hızlı viraj yeteneğine katkı sağlıyor. Hem ön hem de arka amortisörlerinde ayar seçenekleri mevcut. Motorun ağırlığı iki yüz kırk dokuz kilo olup ön fren sistemi olarak üç yüz yirmi milim çift disk dört pistonlu Brembo kaliperler, arkada ise iki yüz doksan sekiz milim tek disk ve tek pistonlu kaliperler mevcut. Bu kombinasyon segmentindeki en güçlü ve en etkili frenleme performansı demek. Ayrıca motor cruiser formuna rağmen sıfır yüz hızlanma konusunda oldukça iddialı. Benim denemelerimde üç sekiz ile dört iki saniye arasında sıfır yüz yaparken bunu üç otuz dokuz olarak pist ortamında ölçenler de var. Bu motorda teknoloji anlatmakla bitmiyor. Hızlıca geçelim isterseniz. dört inç dokunmatik bir ekranı var. Bluetooth bağlantısı, lastik basınç göstergesi, hava durumu, rota planlama, navigasyon yansıtma ve üç farklı sürüş modu mevcut. Bunlar standart, sport ve rain olarak değişiyor. Traction kontrol yani çekiş kontrolü, viraj A B S'si, U S B girişi mevcut. Telefonunuza Indian Ride Command uygulamasını yüklediğinizde çağrı yanıtlama, müzik kontrolü ve gideceğiniz yeri yazarak rota çizip ekrana yansıtma özellikleri var. Fakat şu anda navigasyon Türkiye haritasını desteklemiyor. İlerleyen zamanlarda destekleyeceği söyleniyor. Bazı kask içi interkomlar da bu modele entegre çalışıyor. Yani interkomunuz üzerinden telefonu cevaplayabiliyorsunuz. Sena ve Cardo şu anda bu yazılıma uyumlu. Indian markasına gelirsek bin dokuz yüz bir yılında kurulmuş Amerika'nın en eski ve köklü motosiklet üreticisi olduğunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikan ordusu için motosiklet üretimi bile yapmışlar.
bin dokuz yüz on bir yılında ise Isle of Man T T'de ilk üç sırayı aldı. Çoğumuzun izlediği iki bin beş yapımı başrolünde Anthony Hopkins'in oynadığı Dünyanın En Hızlı Indian'ı filminde kullanılan modifiyeli motor, bu motorun atası olan Scout modeli. İzlemediyseniz filmi izlemenizi tavsiye ederim. Yıllar içerisinde el değiştiren ve mali zorluklar atlatan marka, iki bin on bir yılından itibaren hepimizin bildiği Polaris tarafından satın alındı. Böylece daha teknolojik motorlar üretmeye başladı. Şu anda Türkiye'de Antalya ve İstanbul'da büyük bayileri var. Birkaç şehirde de servisleri var. Maalesef ülkemizde vergi politikası ve ekonomik şartlar sebebiyle bu tarz motorlara erişim oldukça zor. Genel anlamda bir özet geçersek, Scout yüz bir retro seven, güçlü motor isteyen, aynı zamanda modern teknolojiden vazgeçmeyen sürücüler için ideal. Harley havası seviyorsanız ama Harley'cilerden farklı olmak istiyorsanız bence siz de bir Scout'u gidip test sürüşü yapın. Düşüncelerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın.